Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Türkiye-Yunanistan serisine Minecraft'ta başlıyoruz. Bundan önceki yaptığım bölümde buradaki bütün yapıları anlatmıştım. Ee, şeyse e, izlemediyseniz onu izlemenizi tavsiye ederim ve başlayalım. Resepsiyon e, şey Yunanlar bize bir mesaj verdi mi? Ona göre şey onlara mesaj yazacağım da ben daha önce ona şey demiştim. E, mesajlaşalım ara sıra. Peki. E, sağıma mı bakayım? Neyse. E, aa, bu Yunanlardan. Türkçe yazmayı öğrenmiş. Sizler var ya Türkler. Çok kaşındığım veletler. Size savaş ilan edilen lan. Yani Türk olmasam bunu kimse anlamaz çünkü Türkçe yazmışlar. Ben de size yazarım lan. Dayanamıyorum. Ne yazacağım biliyor musunuz? Geberin. Görecekler çünkü onu. Başlığımızı girelim. Başlığımız ne olsun? T. Bi- e, bilinmeyen yazır olsun bu da. İmzala ve kapat. Şimdi bunu Yunanlara bırakalım. Siz bize kötü bir şey verdiyseniz biz de size bunu veririz. Şimdi iki milyar saat onların cevap vermesini bekleyeceğiz. Arkadaşlar ben dayanamadım, resepsiyona geldim. Hiç bitmeyecek gibi. Ee, Yunanlar e, mesaja cevap vermiş mi? Vermemiş. Peki biraz bekleyelim. Türklerden mesaj gelmiş. Öyle dediniz. Nerede? Şu mu? Bu. Ha, mor. Havalı. Bakalım ne yazmışlar. Kesin kötü bir şey yazmışlar. Çünkü biz de onlara kötü bir şey gönderdik. Geberin mi? Geberelim mi? Sizi yok edeceğiz. <sighs> Ha? Aa, şey cevap mı vermişler? Cevap vermişler. Tamam. Ee, ne demişler? Demek öyle demişler ha? Peki onlar görecek. Ordumu kontrol etmeye gidiyorum. Orducuklarımız burada. Her birine bal kabağı koyduğumda artık mükemmel güce erişebilmiş olacağız. Tek burada değil. Çünkü sadece orada. Şurada da gücümüz var bir tane. Peki onların gücüne kadar bunu kaleden seyretmek istiyorum açıkçası. Tam olarak buradan. Bakalım orduları hazırlanacak mı?
O Türklere karşı bir savaş ilan etmemiz gerekecek. Sadece Sakız Adası'na sahibiz. Başka hiçbir adamız yok. Ee, o zaman tüm gücümüzle Türklere saldıracağız. Baksan gerizekalıya orada duruyor. Gene teşekkür ederim. O iyi ki artık bana baltalı köylülerin yumurtasını <laughs> verdi. Artık istediğim kadar bunlardan oluşturabileceğim. Ha ha ha. Kimse beni yenemez. Artık ordum mükemmel bir güce sahip. Hadi arkadaşlar. Türkiye ölecek. O ne yaptı az önce? Her yer baltalı köylü. Ee, e, sanırım artık savaşa hazır olmamız lazım. O zaman birazcık ordumuz için bal kabağı toplayalım. Artık onları yok etme vakti. Boyum çok kısa. Bunları canlandırmam için biraz uzun olmam lazım. Merhaba dostlarım. O, yanlış yaptım. Aha, oluştu valla. Niye içindesin onun? E, bir git ya. Yemin ederim çıldırmak üzereyim bunlar yüzünden. Oğlum çık içinden çık. Ayıp. Ayıp yemin ederim. Neyse şimdi onlarla uğraşmayacağız. Onlar bize ne zaman saldıracak diye gözetlememiz lazım. Evet. Şimdi buraya e, onları canlandıracağız arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Saldırın! Arkadaşlar şuraya bakın. Gelmişler. Tamam. Artık e, şey ya korkuyorum. E, ordumuz burada o zaman e, şey şuraya da birazcık ordu yapalım. Savaş için ihtiyacım olan şeyleri aldım. E, askerleri koydum. Şimdi şurayı patlatacağım ve savaşı başlatacağım. Hazır mıyız o zaman? Ya çekil. Hadi başlayalım. Oo, geliyor geliyor geliyor. Bu minik bir savaş oluyor galiba. Oh, her zamanki gibi kazanıyoruz. Bombadan fazla hasar aldık. Ama çeşme kısmını yine ele geçirmemiz gerekecek. Ee, e, ne yapmamız lazım? En iyi fikir olacağı gibi buraya demir golemleri taşıdım. Hadi Yunanları yok edelim. Ee, hadi nişan al. Bum. Bum.
Kendime vurma konusunda mükemmelim. Sadece, sadece ben mi kaldım savaşta? Peki. O zaman orayı bombalama vakti. Hadi kanka, tek ikimiz yaşıyoruz. Bunu yapabiliriz. Şuraya bomba. Tamam. Şöyle. Böyle. Beni görmemeleri lazım. Sessiz olun. Gerçekten. Lütfen. Şimdi. Yak. Kaç. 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 Ah, ne oluyor? Ha? Yunanlar mı yaptı bunu? Ah, bunu siz yaptınız. Farkındayım. <laughs> Aynı bir Türk gibi gözükmek çok komik ve çok saçma. <laughs> Seni sıkıştırdım. Bizim her yerimizi yıktın. Farkında mısın? Demir golemler bile şu an orayı inşa etmeye çalışıyor. Bana saldırmaya çalışma. Pislik. Amacın ne senin? Ha? Amacın ne? Öldürürüm seni. Git, tamam mı? O hayır demekse seni öldürürüm. O da hayır demekse seni yine öldürürüm. O da hayır demekse seni yine öldürürüm. Sus! Yapabileceğim tek şey buydu. Ve en iyi şey de açıkçası buydu. Her yeri patlatmaya hiç mi korkmadınız? O zaman burayı tamir ettikten sonra sizin işiniz bitecek. Sonraki bölümde onları yok edeceğiz arkadaşlar, eminiz.